Kütahya'mızın çok değerli basın mensupları, Kütahya Tasarım Teknokentimizin tanıtım ve bilgilendirme toplantısına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz. Teknokentimiz şehrimizin teknoloji ekosisteminde öncü rol almaya odaklanmıştır. Bugün itibarıyla yazılım, yapay zeka, bilgisayar ve iletişim teknolojileri alanında faaliyet gösteren firma sayısı kahir ekseriyeti buluyor. Bu da bir teknokentin, teknoloji tasarım teknokentinin en önemli göstergesi diye düşünüyorum. Mezun olan veya mezuniyet aşamasına gelen yetenekli öğrencilerimizin teknokentimizdeki ön kuluçka hizmetlerinden faydalanması. Yani geleceğin sanayicilerini, teknoloji insanlarını yetiştirmeyi arzu ediyoruz.
Çarşıdayız, pazardayız. İşte Kütahyalı bir amcamız pazarda geçen gün diyor ki neler yapıyorsunuz Teknokent'te diyor. Teknoloji adına yapılan Ar-Ge projelerinin yer aldığı yerler. Örneğin buraya bir Ar-Ge projesi olmadan herhangi bir firmamız giremiyor. Yazılım ve yapay zeka alanındaki faaliyetlerini yürütmek üzere Teknoparkımızda şirket açtılar. Sadece buraya özgü şirketlerimiz var. Bu çok önemli bir Kütahya'daki ilklerdendir. NG Teknoloji, Gürok Grubu ve Keramika gibi firmalarımız Teknoparkımıza özel teknoloji şirketlerini açmış oldular. Orta düşük 6 firmamız, orta yüksek 4 firmamız, yüksek teknoloji seviyesinde 90. Önemli olan nokta Kütahya'mızdan 50 yerli firmamız var. Ya ortağı Kütahyalı ya da kendisi Kütahyalı. Daha önce bu rakam yoktu. Dolayısıyla Kütahya'da ilk kez yazılım, yapay zeka, teknoloji alanındaki firmalarımızı daha önce çeşitli nedenlerle burada imkan bulamamış firmalarımızı da herhangi bir şey gözetmeksizin nicel, objektif kriterlerle içeriye dahil etmiş olduk.